Arkadaşlar, bu dersimizde Mustafa Kemal'in çocukluğu, Mustafa Kemal'in gittiği okullar, Mustafa Kemal'i etkileyen kişiler, Mustafa Kemal'i etkileyen şehirler konularını öğreneceğiz. Mavi gözlü çocuk Mustafa. Mustafa, Osmanlı Devleti'nin en buhranlı döneminde bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te dünyaya gelmiştir. Mustafa'nın babası gümrük memuru olan Ali Rıza Efendi, annesi ise Zübeyde Hanım'dır. Mustafa yedi yaşındayken babasını kaybetmiştir ve yetim kalmıştır. Zübeyde Hanım eşini kaybettikten sonra kardeşinin çalıştığı çiftliğe yerleşmiştir. Mustafa'yı eğitiminden geri kalmaması için halasının yanına yollamıştır. Selanik, limanları, demiryolları ve karayolları ile Osmanlı'nın batıya açılan bir kapısı konumundaydı. Bu durum genç Mustafa'nın kültürel olarak kendini geliştirmesine olanak sağlamıştır. Mustafa'nın gittiği okullar. Mustafa Kemal sırasıyla aşağıdaki okullara gitmiştir. Mahalle Mektebi bin sekiz yüz seksen altı, Şemsi Efendi İlkokulu bin sekiz yüz seksen altı, Selanik Mülkiye Rüştiyesi bin sekiz yüz doksan dört, Selanik Askeri Rüştiyesi bin sekiz yüz doksan dört, Manastır Askeri İdadisi bin sekiz yüz doksan altı, İstanbul Harp Okulu bin sekiz yüz doksan dokuz, İstanbul Harp Akademisi bin dokuz yüz iki. Bu okullardan Mahalle Mektebi'ni ve Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ni tamamlamadan ayrılmıştır. Mustafa Kemal'in eğitim hayatı küçük bir anlaşmazlıkla başlamıştır. Babası modern eğitim veren Şemsi Efendi İlkokulu'na gitmesini isterken annesi mahalle mektebine gitmesini istemiştir. Mustafa Kemal'in babası bu durumu ustalıkla çözmüştür. Öncelikle annesinin gönlünün olması için mahalle mektebine gönderilmiş, birkaç gün sonra da Şemsi Efendi İlkokulu'na kaydettirilmiştir. Ardından Selanik Mülkiye Rüştiyesi'ne giden Mustafa, bu dönemde komşuları Kadri Bey'in oğlunun askeri rüştiye gittiğini görmüş, asker olabilmek için annesinden gizli askeri rüştiyenin sınavlarına girmiş ve kazanmıştır. Böylelikle annesi istemese de Mustafa'nın askerlik serüveni başlamış oldu. Mustafa Kemal'in etkilendiği kişiler. Namık Kemal. Vatan şairi olarak bilinen Namık Kemal sayesinde hürriyet, vatan sevgisi Mustafa Kemal'in kalbine yerleşmiştir. Mustafa Kemal meclis konuşmalarında Namık Kemal'in şiirlerinden örnekler vermiştir. Mehmet Emin Yurdakul. Şiirlerinde genellikle milli birlik ve beraberliği işleyen şairimiz de Mustafa Kemal'i etkilemiştir. Ziya Gökalp. Özellikle Cumhuriyet'in ilk yıllarında kültürün gelişmesi için Ziya Gökalp'in fikirleri önemli olmuştur. Tevfik Fikret. Özellikle Batı medeniyetinin örnek alınması konusunda Mustafa Kemal etkilemiştir. Mustafa Kemal, ben inkılapçı ruhumu ondan aldım demiştir. Montesquieu ve Jean-Jacques Rousseau Fransız ihtilalinin zemin hazırlamışlardır. Mustafa Kemal'i egemenlik anlayışı yönünden etkilemişlerdir. Mustafa Kemal fikir dünyasını kurarken birçok yerli ve yabancı düşünürden etkilenmiştir. Bu düşünürlerin fikirlerini aynen kopyalamayıp sadece kendi fikir dünyasını inşa etmekte kullanmıştır. Mustafa Kemal'in ideolojisi hiçbir yabancı ideolojiyle açıklanamaz.
Mustafa Kemal'i etkileyen şehirlere baktığımız zaman gözümüze ilk çarpan Selanik'tir. Selanik dönemin gelişmiş şehirlerinden biriydi. Hem limanları hem de demir yollarıyla ulaşılabilir bir yer olması önemli bir ticaret merkezi yapmıştı. Nüfusun çoğunluğu Türk olan Selanik'te Yunan, Ermeni, Bulgar, Yahudi gibi birçok farklı ırk ve mezhepten insan yaşamaktaydı. Bu durum Mustafa Kemal'in her türlü fikre açık bir şekilde yetişmesini sağladı. Mustafa Kemal'in farklı kültürleri tanımasında, kendini geliştirmesinde ve açık görüşlü birisi olmasında önemli bir etkiye sahipti. Manastır. Balkanlardaki milliyetçilik ve siyasi hareketlilik Manastır'da da hissediliyordu. Mustafa Kemal İdadi'de okuduğu sürede bu hareketliliği arkadaşları ve hocalarıyla tartışıyor ve devlet meseleleri hakkında fikirleri gelişiyordu. Ayrıca Manastır hem zengin bir ticaret kentiydi hem de demiryolu ile Selanik'e bağlıydı. İstanbul. Mustafa Kemal askeri idadiyi bitirdikten sonra Harp Okulu'nda eğitim almak için İstanbul'a gitti. İstanbul Osmanlı'nın başkenti olduğu için sosyal, ekonomik, siyasi ve askeri açıdan oldukça önemliydi. Mustafa Kemal başkentte bulunduğu sürede ülkenin tüm olaylarını yakından takip etmiştir. Arkadaşlarıyla bu olaylar konusunda sürekli fikir alışverişinde bulunmuştur. Şam. Mustafa Kemal'in ilk görev yeri bin dokuz yüz beş yılında atanmış olduğu Şam'daki beşinci Ordu'dur. Şam, sosyal ve ekonomik yönden geri kalmış bir yerdi. Bölge nüfusunun büyük çoğunluğu Araplardan oluşmaktaydı. Osmanlı yönetiminden hoşnut olmayan bazı kabilelerin faaliyetlerine burada tanık olmuştur. Mustafa Kemal burada Vatan ve Hürriyet Cemiyeti'ni kurmuştur. Suriye'de faaliyetlerine istediği gibi devam edemeyen Mustafa Kemal gizlice Selanik'e geçip orada cemiyetin başka bir şubesini açmıştır. Sofya. Mustafa Kemal Balkan Savaşları'ndan sonra Sofya'ya ateşe militer olarak atandı. İlk başlarda otelde konaklayan Mustafa Kemal otel masraflarını karşılayamayınca Alman bir ailenin yanına yerleşmiştir. Burada Almancasını da geliştirmiştir. Sofya'daki görevi sırasında Bulgaristan'da yaşayan Türkleri ziyaret edip onlarla yakından ilgilenip kültürel hayatlarının gelişmesi için çaba sarf etmiştir. Sofya'daki görevi sırasında yerli ve yabancı birçok dost edinmiştir.